Arkadaşlar bugün Moz Futbol'dayız. Ne yapıyoruz Arda?
Ya yakınlaştırma. Bu <laughs> şunları bir çeker misiniz ilk önce? Tamam neyse. Daha kırmaya gerek yok. Ee, videomuz e, Veletler versus Süleyman kapışacak bu
İki velet.
Evet.
videoda. Ben de hakemiyim. Aynı zamanda. Selamünaleyküm tekrar. Neyse ve o zaman videomuz başlasın.
Başladık arkadaşlar. İki tane bir veleci, iki velet ve U E F A'dan getirdiğimiz Menemen Spor'un forveti Süleyman Deniz. Maşallah Kips'ta. Ve burada U E F A'dan getirdik arkadaşlar. Ballı futbolcusu diyorlar ama kendisi bildiğiniz Fernando Muslera'nın, İsmail Çipe'nin oğlu gibi.
Eyvallah kardeş.
Bu arada sahanın içine girdiler, dans ediyorlar. Futbolcular ve hakem.
Neyse maça başlayalım.
Ve maç başlasın ama başlat maçı.
Be.
Bu arada orada bir tane soytarı oynuyor. Şimdi Emre. Emre. Süleyman. Şut son anda. İsmail Çipe'nin oğlu.
Şimdi Süleyman, Süleyman. Uy.
Ertem Şener derdi ki ben böyle bir futbolcu görmedim. Şut ve gol! Gol gol gol! Göbekli Deniz attı.
O zaman Süleyman gol sevincini yap.
Dakika otuz birinci saniye. Başladı. Anıl vardı yedi. Ne düşünüyorsun Anıl?
Kardeş yani daha birinci gol daha var. Şimdi izle.
Daha var diyor.
İzle şimdi izle bak.
Süleyman. Efsane bir futbolcu yani. Ertem Şener derdi ki ben bu futbolcuya hayranım. Bu futbolcu olsam kendimi satardım derdi.
Bu arada Trendyol arabası
Ama o öyle yapmadı. Kendini daha da geliştirdi. Ertem Şener'in sözünü dinlemedi terbiyesiz çocuk.
arkadan
Başladık arkadaşlar. Bu arada maç ilk yarı içi. Maç bitmesine dört. Süleyman şut ve gol! Süleyman Deniz saplar geçerim. Burada kime meydan okuyorsun Süleyman abi?
Armando ya.
Armağan'da girdiriyorsanız bakma. Ayıp oluyor ama. Topu hakeme verin. Topu hakeme verin.
Üçte bir tane.
Hakeme verin diyorum. Pardon arkadaşlar kaleci.
Ben
Anıl ikinci goldeydin. Bu arada durun.
olsun ilk
İlk yarı bitti. Başla.
Tekrar iki yüz milyon.
ya adam gibi konuşuyor.
Erkan sana iki.
Lan bağırsan onu duymuyorum.
Hakem sana iki yüz milyon dolar vereceğim. <laughs> Ama benim takımın kazanmasına yardım edeceksin, tamam mı?
Ne oluyor orada?
Sarı kart. Sen kimsin lan bana bir şey?
İkinci yarı başladı bu arada. Yusuf'un sarı kart. Başla.
Ya ne sarı kartı?
Maç başladı, adam geçeceğiz.
Benim motivasyon müziğim.
Anıl çalımı yedi Anıl.
Araba.
Başla. Ay Yusuf şut! Anıl! Süleyman! Anıl mükemmel kurtarış yaptı.
Ataktayken adam geçmedi.
Emre şut! Anıl! Şimdi Emre!
Ya!
Sü- Süleyman! Dur dur. Başla.
On!
Süleyman al topu, Yusuf baskı.
On, on, on bebeğim.
Süleyman! Bu arada sapıklıklar başladı. Hakem Erik Dalı oynuyor. Süleyman! Vurdu direkt. Şimdi Yusuf.
Basma be!
Yusuf pas verdi, olmadı. Karşı karşıya pozisyon. Şişkolu Süleyman atamadı.
Emre. Şimdi bir
Şimdi Süleyman gidiyor. Yine karşı karşıya. Şut Anıl Engeç. Menemen Spor'un İsmail Çimen'in babaannesinin oğlu.
Abartma lan o kadar.
Ya sus lan.
Biz Real Madrid'de oynamış adam.
Devam. Başla. Süleyman. Şut son anda müdahale. Anıl. Yine İsmail Çifel'iyle konuşturdu.
Ne oluyor action?
iki sıfır durum.
No reaction bebeğim.
Süleyman iki, Veletler sıfır.
Süleyman Veletleri iki sıfır yeniyor.
Menemen Spor'un kalecisi konuşuyor işte böyle.
Ben Menemen değilim.
Yedek kalecisi.
Real Madrid'de oynamış.
Şimdi Süleyman. Süleyman açı bulmaya çalışıyor. Bulamadı açı. Emre.
Öldür oğlum. Sen kimsin lan?
Hakeme tasdıklaydı. Oyun durdu. Hakem sarı kart Emre'ye.
Ne alaka?
Düt.
Bu benim üstüme tosladı.
Hakem itiraz etme, sarı kart yapsın. Devam. Şimdi Süleyman. Süleyman öyle bir yokladı kaleyi ama osurduğu için vuramıyor. Emre osura osura ağladı.
O, o nasıl kurtarış, kaleciye hayran kaldım.
Şimdi Süleyman. Şut! Kazmalık. Osurduğu için yapamadı arkadaşlar. Yoksa yapardı.
Emre. Amına.
Oh shit. Devam. Emre. Ortaya açtı. Ana baba enge. So baba baba baba.
Aa, aa, aa.
Süleyman. Şişkolu patates. Oy efsane döndü. Vurur mu? Bir yokladı direkt. Yine direkt. Devam. Yusuf yokladı kaleyi. Osura osura alıyorlar. Şimdi Süleyman, Yusuf Süleyman'a çarptı top.
Bu açının
Süleyman döndü bir yokladı. Bir baktı kaleye. Süleyman vurdu ve gol. üç sıfır. Mauro Icardi. Icardi. Süleyman abi buradan yine kime meydan okuyorsun?
Armando'ya kardeş.
Başka?
Armando'ya.
Aferin Süleyman abi. Gözüne kurban. Emre osura Osura ağlıyor. Emre niye osura osura ağlıyorsun? Ve iki ve son gole çekelim. Bu arada Ana'nın düşüncelerine bakalım. Ana bize ne düşünüyorsun bu kalecilikte?
Ben çok kurtarış yaptım. Kurtarış yapmayanlar düşünsün kardeşim.
Gol yedin, gol yedin üç tane ama ne düşünüyorsun o konuda?
Üçü de Armando'nu meydan okudu zaten Süleyman Aga.
Ama neden hiç gol yedin Anıl?
Allah bilir artık orasında.
Doğru diyorsun Anıl. iki bir. Hakem bu arada sıçmaya gitti. Topu bana attılar. Şimdi Süleyman. Bir yokladı kaleyi ama Ertem Şener'in dediği gibi işte. Osura osura ağlamayın yoksa osura osura ağlarsınız. Ertem Şener ver Süleyman'a. Osurma yavrum. Çok yeme kabız olursun dedi. Ama Süleyman ne dedi? Alfa'ya da, Armando'ya da, Ali Sürme'ye de meydan okudu. Ve golü atamadı. Aferin oğluma. Şimdi Süleyman baktı kaleye. Yokladı. Şut Anıl. Son Süleyman'ın kazanmasına izin vermiyor. Hakem sıçmadan geldi arkadaşlar. Şimdi Emre. Sol ayaklı kabuz olan Emre'miz. Tuvalete gidince beş saat çıkmaz. Yemek yiyorum diye beş dakika sonra gelirim diyen Emre otuz dört gün buçuk gün sonra gelir. Evet, sıçmaya geldi. Altına yapmış sanırım. Bakayım. Götü de şiş.
Ben de bakıyorum salak kim.
Şimdi Süleyman şut ve gol! Süleyman dört sıfır tamamladı maçı. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Emre, Emre Yusuf osura osura ağlıyor.
Adam böyle ederim size. Ben böyle ederim.
Osura osura ağlıyor.
Gördünüz mü?
Bu arada dayak yedi. Ve kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle tarz videoları görmek için like atmayı, abone olmayı
Abone olun.
Olmayı unutmayın.
unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.